Mavi bayraklı plajı, berrak ve sığ deniziyle tatilcilerin uğrak yeri. Birçok medeniyete ev sahipliği yapan kale, UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesinde yer alıyor. Mersin'in Erdemli ilçesindeki Kızkalesi, tarihi dokusu ve doğal güzelliğiyle yerli ve yabancı turistlerin ilgisini çekiyor. Salgın sebebiyle geçen yıl bekledikleri gibi bir sezon geçiremeyen bölge esnafı bu yıl umutlu.
Daha yeni yeni, yeni yeni turistler gelmeye başladı. En çok gelen de şu anda Ukrayna'dan, Almanya'dan, Fransa'dan öncüleri gelmeye başladı. Çok umutluyuz. Çok güzel bir sezon geçireceğimize inanıyorum.
Aylardır kapalı olan otel ve belediye işletmeleri tatilcilere salgın tedbirleri kapsamında hizmet vermeye hazır. Tatilciler de alınan önlemlerden memnun.
İnsanlara ve sosyal mesafemize dikkat ederek iniyoruz. Denize girerken maskemizi çıkartıyoruz ama denizden çıktığımız zaman maskemizi geri takıyoruz.
Tekne turu, su sporları gibi alternatifler de Erdemli'deki ünlü plajı tatilciler için cazip hale getiriyor.